Ee, bir izleyicimize demiş, kadınların araba kullanmasına cevaz var mı?
E şimdi e, kadınların araba kullanması derken bu araba kullanmak caizdir. Erkeğe de kadına da caizdir. Buna haram diyen, caiz değil diyen bir şey yok. Bir hadis-i şerif vardır. E, hadis-i şerif لَعَنَ اللّٰهُ الْفُرُوجِ عَلَى السُّرُوجِ, işte eğerli atların üzerindeki kadınlara lanet olsun gibi. Bu hadis-i şerif çok zayıftır. Şimdi sen bana diyeceksin ki hoca efendi sen bu zayıf mevzu tabirlerine çok hassassın falan. Şimdi burada işine gelmeyince zayıf mı demeye başladın falan.
Ben demedim, siz dediniz.
Ben demedim, sen diyeceğini anladığım için sizin dedim ben. Ben buradaki zayıf dememin sırrı şudur. Biz fazail-i amalde, yani namaz, oruç, zikir ve ibadetlerin sevapları ve teşvikleri konusundaki hadislerde zayıf mayıf bakmayız. Hepsiyle amel edilir. Ama itikat ve fıkıh noktasında, çünkü bütün müçtehitler böyle söylüyor. Bir hadis faziletli amel hakkındaysa şu namazı kılana şu kadar sevap var. Onun diyor kaynağına, senedine bakmayız. Şey davranırız, gevşek davranırız. Ama bir inanç konusuysa Deccal nerede? Sağ mı? İsa Aleyhisselam yaşıyor mu? Ha, bu itikat konusuna girdiği zaman hadisin sıhhat kaynağını araştırırız. Hem de inceden in, iğneden ipliğe araştırırız. Hükümse helal mı haram mı? Caiz mi değil mi? Şimdi kadından arabaya bir sürmesi caiz mi değil mi? Bu nedir? Fıkıhtır. Fıkha girdiği zaman da hadisin kaynağına ne yapmak durumundayız? Bakmak. Bu hadis çok zayıftır. Zayıflığından dolayı fıkıhta hüküm tespit edecek nitelikte kuvvetli değildir demişler. Ama ben gördüm yani Zeylai'de fıkıhta diyor ki bu diyor kendilerini teşhir etmek için, süslenip kuşanıp erkekleri tavlamak için eğerli atlara binen kadınlaradır. Yoksa Ayşe annemiz Cemel vakasında dünyanın bir ucuna gitmedi mi? Medine nereye? Efendim Sıffin Cemel'in yaşandığı yer nereye yani? Dolayısıyla kendi gitti. Ee, caizdir. Üstadım Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin bu hassasiyetleri var. Ama o fıkıh bakımından helal haram manasında söylemiyor onu. O zaten kadınların erkeklerle irtibatını gerektirecek şeyleri e, kısıtlıyor. Niye kısıtlıyor? Kur'an kısıtladığı için. Ve karne fî buyutikinne, evlerinizde oturun diyor. E, yani kadının en sağlam, en güvenli yeri. Namaz için bile camiye gitmeyin diyor. Camideki ibadetinizdense diyor, evinizin en ücra köşesinde, odaların en dibine gidip kılsanız en eftal namazınız orasıdır diyor. E, dolayısıyla Efendi Hazretlerimizin buyurduğu hüküm genel manada kadınların e, dışarıyla irtibat. Ama sen çarşamba pazarını elekleyeceksin, felekleyeceksin. Orada Mahmud Efendi ne demiş hiç düşündüğün yok. Ondan sonra araba kullanmak caiz mi değil mi? E onu konuşuyorken sen öbür bu kadar gezip dolaşıp da e, zeytin peyniri e, seçeyim derken iki saat konuşmana bir hükmünü sor o zaman. Ya bu caiz mi? O da caiz. Ama Üstadımız Hazretleri burada genel manada kadının İhtiyaçlarını erkeğinin görmesi ve mümkün mertebe erkeklerle dışarıyla irtibatı olmamasını teşvik sadedinde bunları söyler. Helallik haramlık noktasına geldi mi fıkha bakar. Hiçbir fakih, şu anda hiçbir hoca kadın araba sürmesi caiz değil diye bir fetva duymadım yani.